Marvel sinematik evreninin çoklu evren destanı, çoklu varyantlardan oluşan yerleşik konseptler sayesinde Robert Downey Junior'ın Doctor Doom olarak geri dönüşü için sonsuz olasılıkların önünü açıyor. R D J'in ikonik kötü adamı oynamaya hazır olmasıyla Avengers beşin odağı Secret Wars öncesinde büyük bir yeniden başlıkla Doctor Doom'a kayıyor. Hayranlar R D J'in Avengers Doomsday'de Iron Man'i oynamaktan Doctor Doom'a nasıl geçiş yapacağını merak ediyor. Bu M C U'nun yakın geleceğinde benzersiz bir dönüşüme işaret ediyor. Ancak R D J'in tüm zamanların en büyük M C U kahramanlarından biriyken Marvel'ın en büyük kötü adamlarından birini canlandırmasının nasıl olacağı merak konusu. Robert Downey Junior Doctor Doom olarak nasıl geri dönebilir? Robert Downey Junior Mayıs iki bin yirmi altıda vizyona girmesi beklenen yeni ismiyle Avengers Doomsday ve Mayıs iki bin yirmi yedide vizyona girecek Avengers Secret Wars filmleriyle klasik Fantastik Dörtlü kötü adamı Doctor Doom rolüyle sinema serisine geri dönmeye hazırlanıyor. Kevin Feige ayrıca Russo kardeşlerin önümüzdeki iki Avengers filmini yöneteceğini resmen doğruladı. Robert Downey Junior son röportajlarında Marvel'a geri dönmeye açık olduğunu söylemişti. Hayranlar da doğal olarak bunun onun Iron Man Tony Stark olarak geri döneceği anlamına geldiğini zannediyorlardı. R D J'in kötü adam Victor Von Doom olarak geri dönüşü, Marvel'ın San Diego Comic-Con'daki sunumundaki kendinden geçmiş hayranlar da dahil olmak üzere tüm seyirciler için büyük bir şok oldu. R D J geri dönüşünü açıklamak için cumartesi akşamı H salonunda adeta muzaffer bir komutan gibi görüldü. R D J yaptığı açıklamada farklı maske, aynı görev ifadesini kullandı. Ünlü oyuncu sözlerine ne diyebilirim ki, karmaşık karakterleri oynamayı seviyorum şeklinde devam etti. R D J bu yılın başlarında Christopher Nolan'ın Oppenheimer filmindeki Lewis Strauss rolüyle ilk Oscar ödülünü kazanarak kariyerinin zirvesine çıktı. Oyuncu ayrıca yakın zamanda H B O'nun The Sympathizer dizisindeki rolüyle Emmy adaylığı kazandı. R D J, karakterinin evreni kurtarırken öldüğü iki bin on dokuzdaki Avengers Endgame'le Tony Stark Iron Man rolünden emekli olmuştu. Marvel için Downey'nin bıraktığı büyük boşluğu dolduracak bir kahraman bulmak zorlu bir süreçti ve bu da cumartesi günkü duyuruya daha da fazla anlam kattı. Peki Doctor Doom nasıl bir karakter? Marvel Comics evreninde Doctor Doom, asıl adıyla Victor Von Doom, en ünlü ve en güçlü süper kötü karakterlerden biri. Aslında Victor Von Doom, Latveria adlı hayali bir Doğu Avrupa ülkesinden gelen bir bilim adamı ve büyücüdür. Annesi bir cadı, babası ise bir şifacıydı. Annesinin ölümü ve babasının zulüm görmesi sonucu intikam ve güç arayışı onu karanlık bir yola sürüklemiştir. Doctor Doom'un giydiği zırh, Iron Man'in zırhına benzer şekilde ileri teknolojiyle donatılmış ve ona süper güç, dayanıklılık ve çeşitli silahlar sağlamıştır. En bilinen düşmanları Fantastic Four yani Fantastik Dörtlü grubudur. Ancak aynı zamanda Avengers, X-Men ve diğer birçok Marvel süper kahramanı ile de savaşmıştır.
Doctor Doom, Marvel evrenindeki birçok kahraman için büyük bir tehdit olsa da her şeyden önce The Fantastic Four'un baş düşmanı ve Reed Richards'ın Bay Fantastic'inin gerçek düşmanıdır. Bu amaçla The Fantastic Four First Steps'in ana M C U'dan ayrı alternatif bir retrofütüristik gerçeklikte geçtiğinin doğrulanmış olması, R D J'in bu zaman çizelgesinde Doom olan daha karanlık bir Iron Man varyantı olarak kadroya alınmış olma ihtimali açısından bize fikir veriyor. Doctor Doom, Marvel evreninde karmaşık bir kötü adam karakteri olarak büyük bir iz bırakmış ve birçok hayran tarafından sevilmiştir. Bakalım R D J'in canlandıracağı Doom karakteri sevilecek mi? Gelişmeler ve yeni videolar için takipte kalın.